Mehmet Paksu'yla Dini Hayatımız başlıyor.
Sevgili dinleyiciler, selamünaleyküm. Cenab-ı Hakk'ın selamının, rahmet ve bereketinin üzerinize olmasını niyaz ediyoruz. Efendim bugün çok tatlı, çok neşeli, çok e, muhterem bir abimiz, bir büyüğümüz e, yayınımızda. E, bugün hem e, düşüneceğiz, hem tebessüm edeceğiz, belki güleceğiz ama hakikatin e, künhüne vakıf olacağız. Efendim meşhur adıyla Necmi abi, Necmi İlgen. Necmi abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili kardeşim.
Nasılsınız? Afiyetle.
Allah'a çok şükür, elhamdülillah.
Sağlığınız, sağ, sağlığınız, sıhhatiniz yerinde.
Hamdolsun abi.
Koşuyorsunuz, koşturuyorsunuz.
Koşturuluyoruz.
Koşturuyorsunuz. Sizi e, durdurmuyorlar yerinizde.
Koşturuluyoruz elhamdülillah. Durdurmuyorlar hakikaten öyle elhamdülillah.
Yaşınıza, başınıza hiç bakmadan koş Necmi abi diyorlar.
Bakma, koş diyorlar. Dün daha Elazığ'dan çağırdılar. Geçen günler oradaydım halbuki gene çağırdılar. Efendim Antep'in Kilis'inden davet ettiler orada üniversitede talebeler. Öyle yani elhamdülillah.
Artık üniversite hocası oldunuz Necmi abi.
Ee, öyle üniversitelere gidiyoruz. Eskiden kahvelere gidiyorduk. Terakki ettik şimdi. <laughs> Vallahi.
Ee, Necmi abi şimdi Bediüzzaman Hazretleri'nin e, Dar-ı Beka'ya irtihalinin elli dördüncü yıl dönümü. E, dolayısıyla Üstad'la ilgili hatıralarınız e, tabii e, Risale-i Nur esas olmak üzere. E, Risale-i Nur'la tanışmanız, Risale-i Nur ilk okuyuşlarınız ve Risale-i Nur'un sizi celbetmesi, çekmesi, böyle sizi kucaklaması ne zaman başladı? Nasıl oldu?
Abi bin dokuz yüz altmış altı senesinde e, bir iki tarikata girdim çıktım. Aradığımı bulamadım tabii.
Evet.
Aradığımı bulamadım. Yani aradığımı bulamadım derken soru, sorularıma cevap bulamadım.
Ne?
Ben de böyle imani e, sorular, öldükten sonra dirilmek, Allah'ın birliği, kainatın sahibi. E, bu vahdat, vahdaniyet olayları böyle kafamda dolaşıp duruyordu. E, bulamadık cevapları. Sonra bir kardeşimiz dedi, abi dedi işte İzmir'de Mustafa Birlik abi vardı. Onun evinde, Allah rahmet eylesin.
Allah, Allah rahmet eylesin.
Onun evinde dedi ders oluyor, sohbet oluyor falan. Ne sohbet dedim? Ya dedi işte Kur'an. Onun da nurcu olduğunu biliyorum ama nurculuğun da mahiyetini bilmiyorum. Dedim nur sohbeti mi, nurculuk sohbeti mi? <laughs> Ya dedi Kur'an korkuyor da söylemeye. İyi dedim gelirim. İşte o gün oraya gittim. İçeri girer girmez bir kardeşimiz kitap okuyordu. O da Allah rahmet eylesin vefat etti. Vesvese Risalesiyle ilgili yani o gece tevafuk etti. Ey vesveseli adam diyor, bilir misin vesvese neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen gider. Cehil onu davet eder, ilim onu tard eder. Deyince böyle dedim tamam, ben yerimi buldum.
Güzel.
Şöyle kafamı indirdim, baktım kitaba sözler yazıyor.
Aha, güzel.
Dedim kardeş bu kitaptan bulabilir miyiz? Buluruz abi dedi.
O gece takıldık oraya. Sabahleyin beni gönderen Mehmet abi vardı, otelci. Gönen Palas Otel'in sahibi Mehmet Metin. Abiler, Gülbeyir abi, Tahir abi geldim orada kalırlardı. O zaman cemaat gariban öyle evlerde falan nerede yer? O otelci beni tav- tavsiye etmişti. Hemen otele gittim. Dedim abi ya dün akşam bir sözler kitabı okundu. Ondan dedim bulabilir miyiz? Buluruz dedi. Muzaffer abi de yeni kitap getirmiş. Muzaffer Aslan abi.
Muzaffer Aslan, Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yatsın. Çok cefakar bir adam. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Evet. Gaziantep'te yatıyor.
Çok severim o adamı. Orada vefat etti.
Evet.
Yetiştim cenazesinde geldim Antep'e yani.
Evet. Ben de vardım orada.
O var değil mi? O abi kitap getirmiş bavullarla. Taze kitap geldi. Bir tane sözler aldım. Bir tane mektup aldım. Bir tane tarihçi hayat aldım. Doğru dükkana gittim. Hemen açtım. Başladım okuma. Öyle bir okuyorum ki müşteri geliyor bakmıyorum onlara. Kitabı eve götürüyorum. Rahmetli annem de yatalak hasta. Ona da okuyorum. Saat oluyor dokuz on. Oğlum git dükkanı aç. Açacağım hani şu yirmi birin sözünü okuyayım. <laughs> yirmi biri bitiriyorum, şu yirmi ikide okuyayım. Öyle bir şevkle daldık ki elhamdülillah.
Evet.
Böyle üç beş aylıkta konferans veriyordum. Kahvelerde, şurada burada, açık hava sinemalarında, emin ol böyle.
Ta o zaman başladınız siz.
O zaman başladık ki Allah ağzımızı açtı. Çene açıktı da başka şeylere açıktı. Bu tarafa tebeddül etti Cenab-ı Allah.
Yönlendirdi Allah.
İşte o gün bugün devam ediyoruz.
Evet.
Yani öyle bir bulduk yani bu hakikati. Tabii bir gün böyle, tabii bu davaya girdik. Dedim ya biz neredeymişiz biz, çürüyormuşuz biz. Çok ucuza gidiyormuşuz, bedavaya gidiyormuşuz biz. Ondan sonra kardeşim tabii bu, bu hizmete girdik. Hizmette sınır ve sinir yok dedik. Devam ediyoruz her yerde. Bir gün tabii baktık, kapılar bir açıldı, kıpırdamayın. Trak polisler girdi içeri.
Allah.
Vay sizi gidi devlet düşmanları falan filan. Şaşırdık. An ders okuyorduk abi.
Ne yapıyor, ne yapıyordunuz siz o anda siz?
Risale-i Nur dersi yapıyorduk.
Kitap okuyordunuz ya.
Tabii kitap okuyorduk. Tabii bizi aldılar, ellerimizi bağladılar, götürüp içeri attılar. İçeri attılar. Yattık bir iki üç ay. Çıktık. Gene devam ediyoruz. O meyanda bir daha dükkanımı bastılar gene böyle ders yaparken. Gene götürdüler. Orada bir, bir ay mı ne bir buçuk ay mı kaldık. Ondan sonra bir daha e, on iki Eylül'de tekrar evimi bastılar, tekrar aldılar götürdüler. Böyle o gün bugün devam ediyoruz falan.
Yani bu kadar e, sıkıştırdılar, zorladılar, sizi bu kadar baskı yaptılar. E, hiç böyle ya bu işi bırakalım, bu iş tehlikeli işlermiş falan aklınızdan geçmedi mi hiç?
Tabii nefis, nefis diyor tabii insan bazı işte. Nefsim dediği gibi akrabalarım da diyor.
Çevre.
Aa, biri diyor cinayet yapıyorsun sen bu çoluk çocuk. Çocuklar var, dükkanım kira, evim kira, içeri girdik ama hemen bir kardeşi Allah dükkanıma gönderdi. Benden fazla para kazandırdı.
Allah!
Emin ol böyle.
Bereket oldu ya.
İkincide girdim, Allah bir ev verdi.
Evet, kiradaydım evet şimdi. Yani Üstad diyor ya, Risale-i Nur'dan kim zarar görmüş?
Kim zarar görmüş?
Onun has talebelerinden kim zarar görmüş? Kimse zarar görmemiş.
Bir de yirmili yaşların enerjik hali değil mi? Yani Necmi İlgen'i, Necmi İlgen'i yirmili yaşlarda.
Öyle elhamdülillah yani önüme geleni anlatıyordum. Önüme gelen bazıları demiş, çantacı Necmi'den uğrama, esir eder adamı. Ayakta bir kıstırıyorum adamı diyor, bu yarın namaza başlar. Ne namazı? Adam bir daha yanıma gelmiyor.
Kurtuluşu yok.
<laughs> Abi ifrat ediyoruz tabii birdenbire. Hani derler ya, efendim gavurdan <laughs> yeni görme gavurdan dönme derler. Biz de yeni görmüşüz bu davayı böyle. Eskiden kılıyorduk namaz işte. Taklit bir imanla. Yani annem Müslüman, ben de Müslümanım. Düşünerek Müslüman olmamışız yani. O zaman olmaya başladık düşünerek Müslüman.
Şimdi tabii içeriye giriyor, nezarete giriyor, hapishaneye giriyorsunuz. Orada da boş durmuyorsunuz değil mi?
Tabii canım, bir komünist vardı, Nurcu oldu ya elhamdülillah.
Nasıl oldu?
Şöyle oldu yani. Şimdi olta atıyoruz şeyde, hapishanenin bahçesinde.
Yürüyorsunuz, gidip geliyorsunuz.
Gazetede geliyordu o zaman. <laughs> Yeni Asya gazetesi geliyordu bana. Gazeteyi veriyor, boku cebine de koyuyor. Şimdi öbür komünistler kuduruyor. <laughs> Ulan diyorlar, hocaya satıldın. Hocaya satıldın. kırk yaşında Muhammed'e, hani böyle diyor, Muhammed'e peygamberlik sana kırk yaşında Müslümanlık geldi. O da kırk yaşındaydı galiba. Şimdi gidiyoruz geliyoruz. Şimdi bana diyor ki Necmi Efendi diyor, sizin siyasi görüşünüz nedir diyor falan. Ya dedim Rifat Bey, bizim siyasi bir şeyimiz yok. Biz oy veririz ama bakarız yani. C H P olmasın da kim olursa olsun. C H P olmasın kim olursa olsun. Çünkü C H P'den biz çok çektik. Çok çile çektik. Ezanımızı değiştirdiler. Kur'an'ımızı harflerini ne yapmadılar bu zalimler. C H P olmasın. C H P'nin karşısında en büyük sağ hangisi biz ona oyumuzu veririz. Yoksa bizim siyasi bir şeyimiz yoktur falan. E peki niye dedi buraya sizi attılar? Kardeşim işte bizi buraya atıyorlar. Yani biz bu hakikatleri yayıyoruz. Milleti uyarıyoruz. Allah peygamberi tanıtıyoruz. Onun için bizi böyle yapıyorlar falan. Adamın ilkten kafası almıyordu. Tabii ben şimdi böyle giderken diyorum bak. Diyorum Rifat Bey bak görüyorsun. Bir sinek diyorum, arı ne yapıyor? Balı yapıyor. Düşün dedim kardeşim. Bu sinek bu balı yapabilir mi? Bizi tanıması lazım, bilmesi lazım, sevmesi lazım. Demek ki bizi tanıyan, seven birisi var. Bu arıya bal yaptırıyor. İşte de bu tahkik iman. Tavuk bizi tanır mı? Tanımaz. Okula gitmedi, kursa gitmedi, tezgah yok, tornası yok. Trak yumurtayı bırakıyor dedim. Omlet yap, gofret yap, rafadan ye, melemen yap. Demek ki bizi tanıyan, seven birisi bu tavukla bize yumurta gönderiyor. Odunlardan elma gönderiyor, armut gönderiyor, şeftali. Odunlarla besliyor bizi Allah. Odun, odun. <laughs> Adam şaşırıyor. Necmi Efendi ben Tanrı'ya inanıyorum vallahi. Ben dedi Tanrı'ya inanıyorum ama dedi. O dedi öldükten sonra dedi dirilmek pek kafama yatmıyor. Yatırırız be dedim Rıfat'cığım. Benim saçlarım yatmadı mı zeytinyağı sürüyorum dedim, yatıyor. Senin de kafanı yatırırız hiç merak etme. Gidiyoruz geliyoruz. Ben de meyve risalesi vardı. Bir gün sekizinci meseleyi okuyoruz.
Orada şimdi yaktı sigarayı, filozof gibi böyle dinliyor böyle. Şimdi orada diyor ki, nasıl ki insanın midesindeki açlığın vücudu, taamların vücudunun olmasını iktiza eder. Aynen öyle de insandaki ölümsüzlük arzusu, ebed arzusu, ebedi bir alemin varlığına şahitlik yapar deyince tak. Anlatayım dedim. Anlatma dedi, oku.
Anlıyor artık.
Anlıyor, oku. Böyle sigara elinde oku. Çocuk kurtuldu yani elhamdülillah. Ondan sonra tabii biz çıktık hapisten fakat bu kaldı gene arkadaşlarıyla. Tabii bu, buna çok zulmetmişler sonra. Bunları aldılar Ankara Balmumcu'ya gönderdiler. Biz de tahliye olduk. Ama ben buna adresimi verdim. On ay orada kaldı bunlarla. Geldi İzmir'de beni buldu. Ya Necmi Efendi bunlar ne, ne adi adamlarmış dedi. Ben bunların kitaplarını sakladım. Komünist kitaplarını. Öyle geldim ben bu hapishaneye. Ben bunları zayıfları, garipleri, fakirleri koruyan bir şey tanıyordum. Halbuki bunlar dedi kuzu postuna bürünmüş canavarmış dedi. Ben de bunları bir şey zannediyordum dedi. O şeyde hemen buna iş buldum. Demir döşüyordu böyle inşaatlarda. Ramazan girdi araya. Beş vakit Ramazan. Efendim namazını da kıldı. Orucunu da, hayatta hiç oruç tutmamış adam. Oruç da tuttu. Bir iki sene sonra da vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Yani imanını imanını kurtardı yani, değil mi?
Kurtardı imanını ya. Ya değmez mi ya bir çantacının?
Yani siz ona ya siz ona artık Hızır gibi Hızır gibi yetişmişsiniz Necmi abi.
Girip yatmasına değmez mi? Canım feda olsun. Abi Allah bu ya. Allah yetiştiriyor.
Bu gençlerle olan sohbetleriniz var.
Ya.
Gençler size bayılıyorlar. Böyle
Abi işte ne bileyim Cenab-ı Allah herkese ayrı bir kabiliyet vermiş.
bir e, Neşati diye bir gençle karşılaşmanız var. E, ne, Şinas, Şinas, özür dilerim.
Ne? Şinasi mi? Şinasi.
Şinasi ile bir öyle bir gençle bir karşılaşmanız var.
Ay. Şimdi o genç şöyle, benim dükkanım İzmir'de Basmane'de dershanenin karşısındaydı. Her gün gidiyorum, orada namazımı kılıyorum gençlerle. E bir gün böyle biraz yorulmuşum, namazdan sonra uzandım. Birkaç geldi üniversite talebesi bir kardeşimiz. İlker diye sonra Fatih yaptık biz onu. Abi dedi iki tane ateist.
Bir de gençlerin adını değiştiriyorsunuz değil mi?
Ha. E tabii şeyse yani böyle bir İslam'a uygun bir yer. Tarkan mesela, Tarkan'ı yapıyoruz hep. Ha, Aslan'ı yapıyoruz. <laughs> Hasan yapıyoruz böyle. Peygamberimiz de değiştirmiş yani.
Ya.
Tabii. Ondan sonra kardeşim dedi ki abi dedi iki tane ateist getirdim okuldan dedi. Onlarla dedi biraz bir sohbet edelim. Ama dedi Nurcu falan deme. Zaten ürktüler dedi çocuklar dedi. Görmüşler dershaneyi böyle şatafatlı falan. Ne burası demişler. Ya abi yıl işte yetmiş olabilir.
Yıl ne zaman? Ne zaman oldu?
yetmiş iki, yetmiş üç.
Ha evet.
yetmiş üç, yetmiş dört olabilir pardon. Olabilir. Şimdi Çocuklar ürkmüşler, demişler ya burası ne, siz bir örgüt müsünüz yoksa? Bu koltuklar, bu divanlar, bu lüks, bu eşyalar. Ya demiş bizim talebe oda evi. Ulan demiş talebe evi böyle olur mu falan. Biraz pipiriklenmişler. Abi dedi sen dedi korkutma onları, Nurcu falan deme falan. Neyse çıktı, tanıştırdı beni işte arkadaşları okuldan getirdim falan. Bu abimiz de burada esnaf falan. Sordum, birinin adı Şinasi, birinin adı Alparslan. Dedim Şinasi daha konuşkan bir çocuk. Şinasi'cim dedim, hangi bölümde okuyorsun abicim? Dedi ben resim hocası olacağım. dokuz Eylül Üniversitesi'nde okuyorum. Buca dokuz Eylül Üniversitesi'nde okuyorum dedi. Resim hocası olacağım dedi. Neden dedim resim bölümünü seçtin? Dedi resme çocukluktan beri dedi. Becerim vardı, resmi severim, iyi resim yaparım. Onun için dedi orayı seçtim. İyi yaptın dedim. Zaten insan sevdiği şeyde muvaffak olur. Peki bir Şinasi, o zaman bir soru sormak istiyorum sana dedim. Bir tavus kuşu resmi yapabilir miyiz dedim. Yapılır ama dedi biraz zor dedi. Neden dedim? Ya onda öyle dozlar, öyle tonlar, öyle renkler var. Onları denk getirmek, uygun getirmek zor. Başka bir resim yapsak olmaz mı dedi. Allah dedim tavus kuşu olsaydı iyiydi falan. Benim maksadım tavus kuşu falan değil de konuya gireceğim de kendime bir kon- konsantrasyon arıyorum yani.
Bir de bu arada e, konuları anlatırken e, gençlerin e, haleti ruhiyesini, psikolojisini, neye merak ediyorlar, neyle ilgileniyorlar, e, daha çok hangi konuları öğrenmek istiyorlar, bir de onu da fark ediyorsunuz değil mi?
Tabii abi. Futbolcuysa penaltıdan bahsediyorum, kornerden bahsediyorum, frikikten bahsediyorum, offside'den bahsediyorum. Mesela offside. Bir gün ders yapıyordum dedim, şeytan adamı offside'den gol atar, gol diye götürür. Sungur abi dedi ne demek offside? <laughs> Dedim haram gol. <laughs>
Allah rahmet eylesin.
Offside ne demek diyorum. Sait ya sonunda Sait var ya. Offside dedim. Offside ne demek dedim. Dedim haram gol, gayrimeşru gol. Ne diyeyim? Böyle işte adamına göre başa göre tıraş derler ya.
Evet, Şinasi. Hayır, e, Şinasi'ye geldik.
Ha Şinasi şimdi dedim ki ya, ya yani Şinasi yapılamaz.
E, e, tavus kuşu yapacaktı.
O zaman dedim bir soru sorayım be Şinasi sana. Sen dedim resim hocası olacağım diyorsun. Malzemeyi de biz getireceğiz. Tavus kuşunun resmini dedim yapamıyorsun, yapmıyorsun, zor diyorsun. Halbuki tavus kuşu bizden hiçbir şey istemiyor. Tane yiyor, böcek yiyor, karınca yiyor, ot yiyor. Karnı da bir tane tavus kuşu oluyor, yumurtası oluyor. Bunu da bakmadan çıkarttırıyor. Çıkarttıktan sonra üstüne de oturuyor. <laughs> Dedim şimdi. Şimdi, şimdi bunlar hemen bir şey yap, makineye de koysak çıkar ya. Dedim makineye de koysak olur. Hatta biz bile otursak çıkarırız ama dedim. <laughs> Aynı havayı veremeyiz her zaman. Tuvalete gitmemiz lazım. <laughs> Onlar dedim dişisi kalkıyor, erkeği oturuyor. Bizimki çıkmaz dedim, bozuk çıkar. Çocuk doğru doğru dedim. Bir de onu şey yapıyorum. Cezbeye getir, güldürüyorum ki dinlesin diye.
Ondan sonra dedim yirmi bir gün sonra bir tavus kuşu çıkıyor dedim. Rengarenk. <laughs> Bu nasıl oluyor dedim. Sen resim hocası olacaksın Şinasi. Malzemeyi de biz getireceğiz. Fotoğrafını yapamıyorsun. Tavus kuşu, yumurta tavus kuşunun kendisini yapıyor. Bu dedim nasıl oluyor Şinasi? Dedi siz dedi dinsel açıdan anlatıyorsunuz. Bak uyandı hemen.
Ha, güzel. Basile kavradı yani.
Ateist gördün mü? Fıtrat yalan söylemez.
Tabii.
Siz dedi dinsel açıdan, yani Allah demek istiyorsun. Yok be abiciğim dedim. Sen dedim anlatacaksın, izah edeceksin ilimsel açıdan. Dedi ilimsel açıdan onun izahı, onun dedi D N A'ları yüklenmiş oldukları özelliklere binaen kromozomları, nötron ve protonları, molekülleri hepsi oluşarak, gelişerek, genleşerek, evrimleşerek tavus kuşuna dönüşüyor. Vallahi Şinasi dedim biraz zor ama neyse. Dedim bu D N A'lar akıllı mı? Hayır dedi. Tavus kuşunu tanıyorlar mı? Daha önceden hiç yapmışlar mı? Daha yeni yapacaklar. Yok. Bunların taşeronları, ustabaşısı, mühendisleri var mı? Yok. Ya dedim kardeşim bir binayı yaptıracağız. Kaç tane mühendis, usta giriyor, elektrik mühendisi başka, inşaatçısı başka, mimarı başka bir bina. Ki bu tavus kuşu bu binadan çok daha harika bir şey. Nasıl böyle kendi kendine olur? Vallahi Şinasi dedim bana kalsa buna dedim insan değil eşek bile inanmaz. Şinasi böyle abondele oldu. Şaşırdı ne yapacağını. Ama yanındaki Alparslan çok memnun oldu. Hocam çok doğru söylüyorsun. Hocam çok çok. O takıldı işe yani.
O da aynı e, aynı ateist.
O da aynı ateistmiş ama değişik bir ateist. Tabii dinsizlerin değiş değişiği var değil mi? Mesela Ebu Cehil'le Ebu Talip bir değil. <laughs> Ebu Talip gene insaflıydı. İman etmedi ama peygamberimize düşman da olmadı. Ebu Cehil gibi, Ebu Leheb gibi. Şimdi bu sefer dedim Şinasi, öldükten sonra dirilmek var diyorlar bizim dinimizde hocalarımız, alimlerimiz. Bunu nasıl görüyorsun öldükten sonra dirilmek? Olur mu böyle bir şey? Çok ilkel buluyorum dedi. Neden dedim? Ya dedi bu teknoloji çağında böyle dogmatik şeylere dedi inanılır mı ya, bırak ya dedi. Niye be abicim dedim. Ya dedi ben toprağa girdikten sonra zaten benim atomlarım, moleküllerim, D N A'larım bütün hepsi toprağa karışıyor. Artık ben toprakla bütünleşiyorum. Doğru dedim, bütünleştin. Benim toprağımdan zamanla otlar çıkıyor dedi. Bir inek geçiyor yiyor, benim bir kısmım diyor inekleşiyor. Keçi yiyor, keçileşiyorum, koyunlaşıyorum. Zaten dedi bu evrende sirkülasyon var. Hakikaten var, doğru. Doğru söylüyor çocuk esasında. Doğru söylüyorsun Şinasi dedim. Yalnız dedim bir şey var Şinasi. Kaç yaşındasın abicim? yirmi beş yaşındayım dedim. Peki yirmi altı yirmi yedi sene evvel mesela neredeydin sen dedim. Durdu biraz. Yoktum dedim. Vardım be Şinasi, vardın da hatırlamıyorsun dedim. Nasıl? Sen bir ıspanaktın be abicim dedim. Sen bir keçiydin, koyundun Şinasi. Çikolataydın Şinasi. Nasıldı? Bak baban olacak adam dedim. <laughs> Yoğurtlu ıspanağı yedi. Efendim Kayseri'den efendim pastırma yedi, sucuğu yedi. Simav'dan gelen kuru fasulyeyi yedi. Tosya'dan gelen pirinçin pilavını yedi. Sen babanın karnında şinasileştin.
Yani babanın damarında sperm oldu. Sonra annene intikal ettin. Annen hoşaf yedi, börek yedi, Kayseri'den gelen pastırma yedi, kuru fasulye yedi, börek yedi. Çörek yedi, sen annenin karnında şinasileştin. Şinasicikleştin. Şinasileşirken dedim haberin oldu mu şinasi? Çocuk şaşırdı. Olmadı, gördün mü dedim. Sen ne kadar dağınık yerdeydi senin atomların, nötronların, protonların, moleküllerin. Cenab-ı Allah topladı. Seni çok güzel bir şinasi yaptı. Yine dağıtır sağa sola koyuna, keçiye, lahanaya, ıspanaya. Günü geldi mi toplar be abicim dedim. Bir işi birinci defa mı yapmak daha zor, ikinci defa mı?
Yani yeniden yaratmak mı zor, sonradan tekrar yaratmak mı zor?
Tabii. Tabii ya. Dedi ki tabii ki birinci defa yapmak daha zor. Neden dedim? E dedi deneyimi yok, ölçüsü yok, mastarı yok, astarı yok. E şimdi astarımız da var, mastarımız da belliyiz dedim. İkinci defa Cenab-ı Allah bizi daha kolay yaratır. Deyince çocuk biraz durdu. Gerçekten dedi, verdiğiniz yanıt dedi. Bana biraz kanıt verdi dedi. Size katılabilirim dedi. Katıl Şinasicim dedim. Katıl bize, hayatını yaşa. Ben dedi bunu bir hocaya sormuştum Yalova'da. Bana dedi kafir dedi diyor. Bir daha sormadım. İşte onun için üstadımız ne diyor?
Ama çocuk e, arıyor değil mi yani?
Arıyor abi.
Yani bir arayış içerisinde.
Abi insan hakkı arar. İnsan fıtratı selime olduğu için diyor hakkı arar. Ama ararken eline batıl geçiyor.
Bak
Sen altın arıyorsun. Fakat bir, evvela bir bakır geçiyor. Bu altındır diyorsun. Cebine koyup saklıyorsun. Halbuki altın değil. Altın biraz daha derinde. O bakır. Ona sen al. Bak aslanım esas altın budur. İspat edersen o bakırı atacak. İşte onun için medenilere diyor galebe çalmak ikna iledir. Söz anlamayan vahşilere olduğu gibi cebir ve şiddettedir. Olan kafir, zındık, münafık demekle değil. O da sana yobaz der, gerici der. Onun için biz medeniyiz. Onun için her yerde davamızı ama iyice öğrenmemiz lazım ki öğretelim.
Necmi abi e, sizi tabii zevkle dinliyor, dinliyoruz. E, özellikle internette de, e, YouTube'da da gerçekten yüz binlerce insan sizi dinliyorlar.
Hı.
Tabii sizi dinlerken e, Risale-i Nur'daki hakikatleri e, anlıyorlar.
Elbette.
E, Bediüzzaman Hazretleri'nin tabii elli dört sene önce rahmet-i Rahman'a e, ermiş. Onun da yine gerek talebeleri olan beraberliklerinde, gerekse daha sonraki yıllarda otuzlu, kırklı, ellili, kırklı yıllarda hapishane şartlarında da öyle ki e, hapse düşen o şeyler daha sonra e, hidayete eriyorlar, namaza başlıyorlar. Hapisten çıkmak istemiyorlar adamlar, günlerini uzatmak istiyorlar. Ee, Üstadın bu tarzı, bu anlatımı, Bediüzzamanca bir anlatım, Kur'an'ın bir mucizevi anlatımı, e, bu asır insanına Allah'ın bir ikramı değil mi? Ne dersiniz?
Amenna ve sadakla. Zaten Üstadımız Risale-i Nur bu asrın fehmine Kur'an'ın bir dersidir diyor. Fehim anlayış demek. Bu asrın insanı merak ediyor. Neden? Niçin?
Şimdi ilimler anlatıyor, oluşu anlatıyor. Bu böyle olmuş, böyle bir... Ama bu neden böyle olmuş? Nasıl böyle olabilir? Dünya dönüyor diyor. Doğru dönüyor. Ama nasıl döner dünya? Ya dünyanın piston, pilotu yok, şoförü yok, makinisti yok, efendim rehberi yok. Dünya dönüyor. Hayır, dünya dönmüyor. Dünya döndürülüyor. Baksana yüz sekiz bin kilometre hızla gidiyor. Evlerimiz yıkılmıyor. Denizlerimiz dökülmüyor. Başımız dönmüyor. Bu dünya nasıl böyle dönebilir? Adama dediğin zaman bir cevap vermesi gerekiyor. Kardeşim, dünyayı ilim, irade, kudret sahibi sonsuz bir kudret döndürüyor. O döndürüyor, yoksa dünya kendi kendine dönmüyor. Beş kişilik bir taksi bile şoförsüz şu meydanlıkta, Yeni Bosna meydanında bir tur atar mı şoförsüz? Buna kimse inanmaz. Peki beş kişilik bir taksi kendi kendine bir tur atmıyorsa, yedi milyar sadece insan var sırtında. Milyarlarla hayvanlar, arslanlar, kaplanlar, zebralar sırtına almış. Efendim denizleri, çölleri, sahraları almış dönüyor. Hiç böyle bir şeye inanılır mı? Ama ilim, irade, kudret sahibi bir zat. Onu kim yaratmışsa işte o döndürüyor dediğin zaman bu yerine oturuyor. Paso yerine oturuyor. Ha diyor.
Ama görmüyoruz diyorlar. Ne diyeceksiniz?
Ha?
Görmüyoruz diyorlar.
Abi görmesinler. Her şey görünmez ki. Mesela ben şimdi bakın bu bir gözlüktür. Gözlük. Soruyorum ben konferanslarda. Mesela bir gence. Ne bu kardeşim? Gözlük. Bunu kim yapmıştır? Marangoz mu? Terzi mi? Pideci mi? Köfteci mi? Kim yapmıştır bu gözlüğü? Oradan bir tabii ki gözlükçü. Tamam. Bu gözlük bize gözlükçüyü gösteriyor. Gözlükçüyü ister gör ister görme. Aklen ben gözlükçüyü görüyorum. Bu kadar. Fiil diyor, faili gösterir. Kitap katibini gösterir. Şiir şairini gösterir. Baklava baklavacıyı gösterir. İki kere iki dört, ister çarp ister topla. Budur. Sonra her şey gözle görünmez ki. Telefon çalıyor. Şu telefona bir bakar mısın? Gözünle mi bakıyorsun? Kulağınla bakıyorsun. Ya şu yemeğin bir kokusuna bak bakalım. Burnunla bakıyorsun. Şunun tadına bir bakar mısın? Ağzınla bakıyorsun. Her şey gözle görünmez ki. Bazı şey mantıkla görünür. Bazı şey vicdanla görünür. Bazı şey akılla görünür. Bazı şey gözle görünür. Bazı şey izanla görünür. İkanla görünür. Tabii onun için bu maddeciler bu gözle görmek istiyorlar. Her şeyi diyor maddede arayanların akılları gözlerine inmiştir. Göz ise maneviyatı görmez diyor. Ben geçen günler Paris'teydim. Vallahi böyle bunu takmışım. Takmışım. Okuyordum kitap. Dediler ki abi hemen gidiyoruz. Akşam Belçika'da akşam namazı kılacağız. Sonra yolda bulamıyoruz yer. Gözlük kılıfım da burada.
Tamam diyorum, gözlüğü bulamıyorum. Kılıf elimde, gözlüğüm nerede diyorum, gözlüğüm. Bak gözlük gözümde. Gözümdeki gözlüğü görmüyorum. Biri dedi abi gözünde bir tane var. Bir tane daha mı arıyorsun? Ya şu anda aklım benim başka yere gitti. Geç kaldık ya ona.
Hmm.
Demek insan akılla görür, gözle değil. Tabii ya.
Ee, evet, maneviyatta, basirette, ferasette görme meselesi. Ee, Necmi abi, sizinle sohbete devam edeceğiz. Özellikle Bediüzzaman Hazretleri'nin e, sizi celbeden ahlakında, edebinde, ilminde, kahramanlığında, cesaretinde, şecaatinde, e, fedakarlığında, feragatında, ilminde, e, izzetinde, şerefinde e, sizi cezbeden, sizi celbeden ve Bediüzzaman'ı, Bediüzzaman'ı e, size e, üstad olarak e, gördüren o sırrı, o sırrı öğrenmek istiyoruz.
Canım feda olsun.
Kısa bir ara vereceğiz. Kısa bir ara vereceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz.
Peki efendim.